İrfan Değirmenci çıkıp da sadece hayır dedi diye görevinden atılıyorsa ve bir medya kuruluşu şunu söylüyorsa, bizim yayıncılık ilkelerimize göre bu görüşünü açıklamamalıydı. Sonra aynı medya kuruluşunun gazetesinde bir başka köşe yazarı patır patır evet diye yazı yazıyorsa, burada neyi konuşuyor Sayın Şentop, neyi konuşuyor Sayın Binali Yıldırım? Bu yani siyaset dediğiniz iş evet bir rekabet işidir ama biraz da vicdan işidir ve biraz da adalet işidir ya. Yani ezdin, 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 ne yapalım daha? Yani daha ne yapacaksınız? Ve iyi ki 16 Nisan var. Bir böyle hani esnaf gün içinde satar, yapar, yapmaz, kâr eder, zarar eder ama bir Z raporu alır ya veya yıl sonunda bir bilanço. Ya şu 14 yılın sonunda şu halk da bir geçsin artık şunun karşısına ve baksın. AKP'nin bunca yaptıklarından sonra biraz önce Şentop'u da dinledi bu eşitsizliği nasıl anlattığını. TRT'ye yaptıklarını, her mesela genel başkanım TRT'ye ben 6 yıldır çıkmıyorum deyince Cumhurbaşkanı kah kah gülüp hiç haberim yoktu ya demesi içine siniyor mu herkesin? O zaman evet diyeceklerse bu düzen artarak devam edecek. Ama bir eşitlik, bir hak olacaksa artık buna bir dur demek, bir hayır demek lazım diyoruz.